Uf, bunları da makineye atayım da artık bitsin benim işim. Bitmiyor ki evin işi. Şöyle. Ha. Çıkarttık. Heh. Şunu da at içine. Yıkansın. Ah. Kahvaltının tabakları duruyor. Sanki kız çocukları değil, erkekler yani. Yıkansın. Kapı çaldı. Güzel. Kapıya da Didem baksın. Her şeyi Didem yapsın. Harika. Kimdi? Kuzi? Kuzen? Sen nereye geldin Türkiye'ye? Gel. Canım. Ya. Dur kapıyı kapatayım. Bir tanem bugün geldim. Gelir gelmez seni göreyim dedim. Jasmine ya gel oturalım. Hadi. Biraz hızlı ol kız. Tatlı da almıştım. Tatlı sincaptan buranın en iyisi diyorlar. Evet, çileğin yeri. Gerçekten mi? Evet. Dur bunu koyayım, geliyorum. Bırakayım şöyle. Sen bizim çileğe bak. Hı, aynen. Ay kız çok özlemişim seni. Çocuklar nasıl? Onlar da iyi. Harika. Kocan çocuklar gelmedi mi? Yok, benim bir işim çıktı, o yüzden geldim. Gelirken de seni bir göreyim dedim. Kız bu evde olduğumu nasıl anladın? Tatlım sen de soruyorsun gerçekten. O kış zamanı kışlık eve gelinir değil mi? E sen de haklısın. Ne zaman geldin? beş altı saat oldu. Havalimanı bize çok yakın. Niye hemen gelmedin? Neredeydin? Durulardaydım ya. Gel, tam size giriyordum. Duru beni kapıda yakaladı. Onlarda oturdum. Falan. Sonra yeniden tatlı olmak zorunda kaldım. Şapşik. Dur bizimkileri de çağırayım. Canan evde mi? Evde. Bak sakın tartışmayın. Sizi ayıracak hiç modum yok. Yine gücüm yok. Uf, tamam. Hadi bakalım. Kazamız mübarek olsun. Çağırayım şunları. Çilek. Ha, Didem ne oldu? Kim geldi? Uf, Jasmine geldi. Ne? Bu felaket.
Bir şey yapar mı diyorsun? Yapmak ne dem an demek kızım, öldürür Canan onu. Of, ben çağırmayayım o zaman Canan'ı. Ne çağırmayacakmışsınız beni? <laughs> Ee, hiçbir şey. İyi tamam, ben su almaya gidiyorum. Dur gitme. Neden? Ee, senin suyun var. Ne? Nerede? Ee, senin işte termosun, termosun var. Of, bitik onun içi. Onu da iyi hatırlattın, doldurayım. Bittik. Mahvolduk. Ay, kıyamet başlasın. Bizi de bekle. Ne oldu, yüzün düştü? Yok hiçbir şey. Üf, köpeğin sinirlerim bozuldu. Ah, suyumu doldurayım. Doldurayım. Ben ben rüya görüyorum ya. Ben rüya görüyorum değil mi? Dur belim yüzümü yıkayayım. <laughs> Hayır. Ben bayılıyordum sana çünkü. Bana bayılmayan mı var? Ukala. <sighs> Canan sen bir gelsene. Ya kuzen ne olur bir kerecik bir şey yapma ya. Aynen. Kuzen ben bunu yırtarım ama şimdi. Ya ne olur hiçbir şey yapma sana ya. Ne olur ne olur. Bir, bir, bir seferlik. Bak kaç yıldır e, kaç yıldır Meksika'da, ne olur ya. Üf, tamam hadi. Ne dikiliyorsun orada bakıyorsun? Sana ne? Allah Allah, deli midir nedir? Hadi gel gidelim. Selam canım. Selam. Ne yapıyorsun? İyi sen? Ben de iyi. Ay. Umurumda ya ne yaptı? Nereye? Hanımefendi izninizle pijamamı alacağım. Daha kurutmaya koyacağım. Of. Ya of. Ne gıcıklık mı yapıyor? Öyle deme ya. Dur ben bize bir kahve getireyim.
Tövbe estağfurullah. Şöyle bu. Can'ınkini de veririm artık, yapacak bir şey yok. Çünkü evde başka bardak yok. Bunlar şöyle dur bir bunları bir toparlayayım. Dur. Bunları bir toparla. Şöyle tabakları yerine koy hemen. Tavayı da aynı şekilde. Kahve. Şöyle. Bir de kendime. Tatlıyı da geçiririm ben. Ay. Çocuklar nasıl? Nasıl olsunlar işte, iyiler. Ee, ne bileyim. Okula başladılar. Ya yarın e, yarın adaylarda da başlıyor. Ay canlarım ne kadar da büyümüşler ya. Aynen. Jasmine'den sonra başka dizide oynadın mı? Jasmine. Yok oynamadım. Sen oynuyor musun? Evet, Zorlu Evlilik'te oynuyorum. Zorlu Evlilik izledim bu arada, güzel oynuyorsun. Teşekkürler. Bu aralar pek <laughs> oynamasam da çoğu zaman uzanıyorum yani. Hastanedeyiz falan. Aynen ya. Neyse spoiler vermeyeyim. Aynen. Bir atıştırmalık alayım ya. Didem atıştırmalık. Şimdi bittik. Yandık. Eh, şey. Ne istiyordun canım benim? Senin elindeki benim kahve bardağım mı? Ne bileyim ben. Kimin kahve bardağı? Ka- üstü, üzerinde adım mı yazıyor? Bana geliyorlar ha. Tamam, tamam. Ee, bırak şu kahveyi. Gel benimle ben. Bak. Didem bak. Benim gerçekten sinirlerim oynuyor ha. Şakam yok. Bardağımı alacağım. Canan buraya gelin. Ne alacağım bardağını? İçiyor işte ne? İçmişsin istemiyorum. Of Canan. Of of. Oflama bana hiç öyle. Lan nereye? Bardağımı ver. Sen manyak mısın ya? Bana bak, benimle doğru konuş. Konuşmazsam ne olur? <sighs> Jasmine ne olur gaza gelme bir tanem. Bırak şu kahveyi de.
Ee, bak tatlım. Ah, e, Canan sinirlendi. Hiç iyi şeyler olmuyor. O yüzden hiç hiç bulaşma ona. Ay çok korktum. Bence de kork. İçmiyorum kahve falan da ya. Al su da içmiyorum. Ah. Ya Canan dur bir ya. Nereye? Bak yukarı çıkmanı izin vermiyorum. Neden? Odama da mı gidemeyeceğim? <sighs> Aman az, maazallah sen şimdi dumbbell falan alırsın yukarıdan. Hiç gerek yok. Neyse. Ee, Didem bir en sevdiğin kuzenine bir sarıl. Çünkü ben artık gidiyorum. En sevdiği kuzeni. En sevdiği. Evet canım, en sevdiği kuzenim benim. Senin gibi manyak olmayacak ya. Didem. Söyle. Bunun sonu hiç iyi değil. Fark ediyorum. Ve çok korkuyorum. Biz Jasmine'i hemen çıkaralım bence. Yoksa burada hiç iyi şeyler olmayacak. Sen çıkar, ben Canan'ı... Bırak, bırak Didem. Bırak bir kuzenim, bırak. Ne dedin sen bana demin? Manyak dedim. Ruh hastası dedim. Başka. Sen, sen normal misin ha? Şu tipe bak ya. Hmm. Bir saniye. Hayır. Bir saniye falan yok. Hayır. İzin vermiyorum. Hayır. Vallahi bana hiçbir şey fark etmiyor. O zaman. Ah! Of ya, of of. Ne oldu bana? Hah, güzel. Uyandın mı? Uyandın mı Jasmine? İyi misin? Ne oldu bana? Neredeyim ben? <laughs> Durumu şöyle izah edeyim. Ee, dur ben söyleyeyim. Şimdi şöyle. Canan'ın sana attığı yumruktan sonra sen bağırdın ve yere kapaklandın. Yani kafanı mı vurmuşsun, ne olmuş, bir şey olmuş. Ee, bayıldın ya yani kısacası. Ama yani merak etme. Her şeyine bak dedim, hiçbir şeyin yok.
Bir daha canına bulaşırsam ne olayım? Hem ben sana ne diyorum? Bulaşma demiyor muyum ben sana he? He? Demiyor muyum? Niye bulaşıyorsun? Bak gördün mü ne olduğunu? Uğraşmayın şu manyakla ya. Of. Tamam Çilek ya, zaten kötüyüm, biraz sen üstüme gelme. Canım ya, kıyamam ben sana. Hadi gel gidelim artık ama. Çok geç oldu. Evet hadi. Tamam. Benim tokamla gözlüğüm nerede? Yukarıda bir tane mal. Bu tokam, bu da gözlüğün. Hadi gelin gidelim.